Merhaba arkadaşlar, Renk Ahenk'e hoş geldiniz. Bugün değişik bir kartane motif ile karşınızdayım. Bu motifi farklı projelerde kullanabilirsiniz. Motif birleştirerek model oluşturabilirsiniz veya motifi tek başına dekoratif amaçla kullanabilirsiniz. Hemen yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, bu kar tanesi ben akrilik iple yaptım ve bu ipimin kalınlığına uygun olarak da 3,5 milim tığ numarası kullandım. Şimdi aynı motifi daha ince şöyle bambu iple yapacağım ve bu ipin kalınlığına uygun olarak da 1,75 milim tığ kullanacağım arkadaşlar. Şimdi işimizi şöyle sihirli halka yaparak başlıyoruz. Bir zincir çektim. Halkamızın bu taraf ince ip olduğu için iki kere dolayalım ve şöyle sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 ve 6. 6 şöyle. Şimdi arkadaşlar buradan bir sonrakine geçiyorum ve 1 2 bir sık iğne bir zincirle yukarıya çıktım. Tığım üzerine ip aldım ve aynı gözenekten ilmek alarak yarım trabzan ördüm. Tığımın üzerine tutuyorum. Tığımın içine tutuyorum ilmeği. Aynı gözenekten tekrar ilmeği aldım ve yarım trabzan ördüm. Şöyle 3 tane ilmek göreceğiz tığımızda. Üçünü de birden topladık. Şimdi 1 2 3 4 5 6 7. 7 tane zincir çektim ve buradan geri sayıyoruz. 1 2 3 4. Dördüncü zincirin içerisinden ilmek aldım ve kaydırmayla birleştirdim. Tekrar 1 2 3. 3 tane zincir çektim. Tığım üzerine ip aldım ve buradaki ikinci gözneği, burada 6 tane bizim göznek vardı. İkinci gözenekte çalışıyoruz. Yarım trabzan ördüm. Tığımda tutuyorum ilmeğimi.
Tekrar aynı işlemi yapıyorum. İlmeği tığımda tutuyorum ve aynı şekilde 3 kere tekrarlıyorum aynı işlemi ve hepsini birden topluyorum. 1 2 3 4 5 6 7 7 tane zincir ve buradaki dördüncü zincirden şöyle toplanıp kaydırma yapıyoruz, topluyoruz. Aynı işlemi sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın 1 2 3 4 5 6 tane çiçeğimizin yaprağını yaptık ve aynı işlemle burada şu minicik pıtırcık yaptık ve bundan sonrası 3 zincir çekmeyeceğiz. Burada 3 zincir çekip bağlıyorduk buraya. Burada bağlamayacağız. Tığımız üzerine ip alıyoruz ve buradaki birleşim noktasından ilmek alıyorum ve ikili trabzan örüyorum. Ve böylece bu sıramızı tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi buradaki örmüş olduğum trabzanı içeri boşluğundan ilmek alıyorum ve burada bir sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Böyle. Ve tığım üzerine ip alıyorum. Burada yine aynı yerden çalışıyoruz. İlmeğimi alıyorum buradan. Bir, tekrar ilmeğimi aldım. 2. 2 tane trabzan ördüm. 1 2 3 4 5 6. 6 tane, pardon 7 tane zincir çektim ve buradaki 6 tane zincir bırakıp 7. zincirin içerisinden ilmek aldım ve kaydırmayla birleştirdim. Tığım üzerine ip aldım ve tekrar aynı noktadan ilmek alarak ikili trabzan ördüm. Şöyle ve buradaki şu boşluktan ilmek alıyorum ve burada bir tane sık iğne ile birleştirdim. Bundan sonrası buradan 1 2 3 4 5 6 7 7 tane zincir çektim ve bunu atlatıp şuradaki yere bir tane sık iğne ördüm. Bakın şöyle.
Tekrar tığım üzerine ip alıyorum ve buradaki bakın şuradaki birleştirme noktasından ilmek aldım. İkili trabzan ördüm. Bir tane daha ikili trabzan aynı yerden ilmek alarak örüyorum ve bundan sonra 7 tane zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 6 7. Buradaki 7. zincirin içerisinden ilmek alıyorum ve kaydırma ile birleştiriyorum. Tekrar tığım üzerine ip aldım ve aynı çalıştığımız noktadan ilmek alarak ikili trabzan ördüm ve şuradaki bakın şu noktadan boşluktan ilmeği alarak bir tane sık iğne yaptım. 1 2 3 4 5 6 7. 7 tane zincir çektim ve bu tarafa geçip sık iğne ile bağladım. Ve aynı işlemi yapmaya devam edeceğiz sıra sonuna kadar arkadaşlar. Tekrar 2 tane trabzan örüyoruz ve 7 tane zincir çekiyoruz. 1 2 3 4 5 6 7. 7. zincirini burada sabitliyoruz ve tekrar tığımız üzerine ip alarak trabzanımızı yapıyoruz ve burada sık iğne ile birleştiriyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldik. Bakın şu buradan başlamıştık. Yine aynı yerdeyiz. Şu ortadaki pıtırcığın etrafta 7 zincirle kaplıyorduk. Şuradaki görünüm alıyor. Şimdi burada sonda 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Tığımız üzerine ip aldık ve buradaki ilk başlangıçtaki sık iğneye batıyorum. Burada bir sık iğne yapmıştık. Sık iğnenin içerisinden ilmeğimizi alacağız ve ikili trabzan öreceğiz. Şöyle şu kısımda yapmış olduk. Bir zincir çekiyorum ve buradaki yapmış olduğumuz trabzanın içerisinden ilmek alıyorum ve bir tane sık iğne yaptım. Bir zincir, tığım üzerine ip aldım ve bakın şu trabzanları yaparken burada bir 7 zincirle pıtırcık yapmıştık. Bunu içerisinden ilmek alarak çalışacağız. Bakın şu boşluğu şöyle düzelteyim. Şuradaki boşluğundan ilmek aldım ve bir tane trabzan ördüm. Bir zincir, bir trabzan, Bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan. Toplamda 7 tane trabzan yapacağız. Aralarda her trabzanın arasında bir tane zincir olacak. Başlangıçta da bir zincir yapmıştık. Bitişte de bir zincir yapacağız. Sayalım. Bakın şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane trabzan oldu. Bir tane zincir burada yaptım. Ve tam şu noktada boşluktan ilmeğimi aldım arkadaşlar, bakın. Ve burada bir tane sık iğne yaptım. Bir zincir çektim ve hemen şuradaki sıradaki şu trabzanlı olan 7 zincirin içerisinden ilmek alıyorum ve 1, 2 ikili trabzan, bir zincir, tekrar ikili trabzan, bir zincir, ikili trabzan. Toplamda 7 trabzan olana kadar burada örüyoruz. Ve bir zincir, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 trabzan. Sıradaki bu kısmı bir tane sık iğne ile birleştiriyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve buradaki yere orta noktasından ilmek alıp trabzanımızı örüyoruz. Aynı işlemi yapalım, sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldik ve buradaki son 7 zincirin içerisinde 7 tane trabzan ve zincirlerle doldurduk. Ve buradan bir sık iğne ile başlamıştık. O sık iğneli yerden ilmeği aldım ve bir tane kaydırmayla birleştirdim arkadaşlar. Şimdi burada bir zincir çekiyorum ve aynı sık iğnenin içerisinden ilmek alarak bir tane daha sık iğne yapıyorum arkadaşlar burada. Ve 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir çekiyorum. Şuradaki geri gelip birinci zincirin içerisinden ilmek alıyorum ve burada birleştiriyorum. Şuradaki trabzanın tepesinden ilmek alıp burada bir sık iğne yapıyorum.
Aradaki zincirli kısımdan ilmek aldım, bir sık iğne yaptım. Trabzanın tepesinden ilmek aldım, bir sık iğne yaptım ve onun üzerine tekrar 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim ve başlangıçtaki ilk zincirin içerisinden ilmek alıp kaydırma ile birleştirdim. Sıradaki boşluktan ilmek aldım ve sık iğne yaptım. Trabzanın tepesinden sık iğne yaptım ve 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Birinci zincirden ilmek alarak kaydırma ile birleştirdim ve sıradaki boşluktan ilmek aldım ve sık iğne yaptım. Şimdi bakın burada 1, 2, 3, 3 tane trabzanı örmüş bulunuyoruz ve sıradaki burada dördüncü trabzandayız. Bakın şurada 1, 2, 3 tane de burada kalıyor. Şu ortadaki dördüncü trabzanı tepesinden ilmek aldım. Sık iğne yaptım ve bunun üzerine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane zincir çektim ve buradan 1, 2 tane boş bırakıp şuradakileri dördüncü zincir yukarıdan sayarsak, altta sayarsa üçüncü zincirin içerisinden ilmek aldım ve böyle pıtırcık yaptım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim ve tekrar en dibindeki zincirden ilmek alıp birleştirdim. 1, 2, 3, 4 tane zincir ve aynı şekilde tekrar birleştirdim. Böylece ardı arka 3 tane şöyle pıtırcık oldu. Şimdi bunlara birinci yere, şuradaki yere tekrar ilmeğimi aldım ve şuradan birleştirdim. Burada kalan 1, 2, 2 tane zincir vardı. İlmeğimi aldım ve kaydırma yaptım. Sıradaki zinciri de kaydırma yaptım ve burada boşluğun içerisinden ilmek alıp sık iğne yaptım. Sıradaki trabzanın tepesinden ilmek alıp sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4 tane zincir ve tekrar aynı işlemi devam ediyorum. Sıradaki boşluktan ilmeği aldım. Sık iğne yaptım. Trabzanla Sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4 tane de zincirle üzerine bir tane pıtırcık yaptım. Boşluktan ilmek alıp şöyle ve bakın son trabzanın tepesine batıyorum ve aradaki şu boşluğu boş bırakıp şuradaki şu sık iğnenin tepesinden ilmek alarak sık iğne yapıyorum ve 1, 2, 3, 4, 4 tane zincir çektim ve burada tekrar bu zincirin birinci zincirden ilmek alıp bir tane pıtırcık yaptım ve sıradaki şu kısmını bakın birinci trabzanın tepesinden ilmek aldım ve kaydırmayla birleştirdim. Pardon, sık iğne ile birleştirdim. Sıradaki boşluktan sık iğne yaptım ve trabzanın tepesinden ilmek alıp tekrar 1, 2, 3, 4, 4 tane zincir çektim ve birinci zincirden ilmek alıp şöyle bir pıtırcık yaptım. Tekrar boşlukta sık iğne, trabzanın tepesinde sık iğne ve 1, 2, 3, 4 tane zincir. Birinci zincirden ilmek alıp pıtırcık yaptım ve boşlukta sık iğne, sıradaki trabzandan sık iğne. Şimdi burada bakın 1, 2, 3, 3 tane trabzan burada kaldı. Bu dördüncü. Burada da 1, 2, 3 tam ortadaki trabzanın tepe noktasındayız. Burada şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane trabzan. Pardon, 7 tane zincir. 1, 2 boş bıraktım ve son buradakine bir pıtırcık yaptım. 1, 2, 3, 4 tane zincir. Şuradaki zinciri kaydırmayla birleştirdim. 1, 2, 3, 4 zincir. En baştaki zinciri kaydırmayla birleştirdim. Şöyle 3 tane pıtırcığımız var. Şuradaki dip noktasından ilmeği aldım ve kaydırmayla birleştirdim. Şuradaki iki zinciri her birine birer tane birer kaydırma yapıyoruz ve sıradaki bu boşluğa bir tane sık iğne, trabzanın tepesinden ilmek aldım, bir sık iğne, 1, 2, 3, 4 ve yine bir tane pıtırcık yapıyoruz. Sıradaki boşluktan bir sık iğne, trabzanın tepesinden bir sık iğne ve trabzanın tepesinde tekrar 4 zincirle pıtırcığımızı yapıyoruz. Sıradaki Ara boşlukta bir sık iğne, trabzanın tepesinde bir sık iğne ve sonra şu ara kısımdaki sık iğnenin ortasından ilmek alıp bir tane sık iğne yapıyoruz ve 1, 2, 3, 4 tane zincir ve bir pıtırcık ve diğer tarafa trabzanın başında birleştiriyoruz. Aynı işlemi sıra sonuna kadar devam edelim. Ve sıra sonuna geldik arkadaşlar. Şuradaki trabzanda sık iğne yaptık ve en son yapmış olduğumuz sık iğnenin ortasından en son dediğimiz en başta başladığımız, bakın buradan sık iğne ile başlamıştık. Ortasından ilmeği aldım ve bir tane kaydırmayla birleştirdim arkadaşlar. Bundan sonra ipimizi kesiyoruz ve çektim ipimi. Alt kısımdan bir yerden ipimizi aşağı alıyorum ve herhangi bir yerden alıp bunu sağlamlaştıralım. Böylece düğümlenmiş oldu. Bunu sonra keseceğim. Bunu da sağlamlaştırıp keseceğim arkadaşlar. Şöyle bir kartanemiz oldu. İnce iple ip gördüğünüz gibi biraz daha küçük. Dekoratif amaçla yapacak olan arkadaşlar pamuk iple yapsınlar. Ve üzerine kola, sprey kola ya da normal kolalayıp de kullanabilirsiniz. Bardak alt olarak falan. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.